Mesela işkıyalar işte 1933'te geliyor. Evvela köye geliyorlar. Emki Hurçanı, Çano Hemede önüne katıyorlar çoban. Kapının önüne geliyorlar. Diyor ki tütüncü geldi. Hem o da genler kuzularını yayıyor. Diyor ki tütüncü beni getirdi. Dedi ki Halo emiye bizi götür. Dedem Halo da diyor ki kaç tütüncüyse diyor tanış ver ben tanırım. Deyince döşümü dedemin döşüne tüfekle vuruyor, oraya düşüyor. Dayım da silahı çekiyor. Fırsatını vermiyor. Onlar kaçıp gidiyor. Bir sene arada gittikten sonra yine geliyorlar. Gece demiş ki evi basak kapıyı kırak içeri girek gece yarısında. Akşam saat 6 sıralarında köyün arkasına gelmişler. O gün de senin Salman dayın Seydon oğlu Sarçaklarla dövüşmüş. Dövüşünce onlar davarı götürüyor. Bizim köylü de oraya babam Hasan, Bektaş Emem, Terik Mehmet Ali, Memo, Seliki ve bunlar da gidiyor o koyunu getirmeye. Siz çobanla dövüştünüz, niye koyun götürdünüz? Gitmişler, onlar da koyunları yolda karşı gelmiş, göndermişler. Koyunlar köye gelmiş, demişler gidelim konuşak diye ki niye koyunları götürdün? Salman'la dövüştüğünüzde niye götürdünüz? Onun için Seydo emi gitmemiş. Sen oğlun dövüştü demişler, sen gitme. Orada koyunları gönderiyor, işte bunlara bir yemek veriyor, yolcu ediyor. Geliyorlar köyün arkasında bir topluluk görünüyor. Yaz günüdür. O zaman Memo da diyor ki, Mehmet Taş diyor ki, ya diyor her tatlar geldi diyor, burada yattılar, duza gidiyorlar. Üzerine geliyorlar, üçü bu tarafa, dördü bu tarafa, dördü bu tarafa geçiyor. Teslim olun diyorlar.
Tabii üzerini göster, bombalı bombalı hep beşli. Mermiler böyle atmışlar. Bunlar da teslim oluyor. Kim bize diyor gidip 1000 lirayı getirecek ki sizi bırakayım. 1000 madani lira. Tarık Mehmet'e diyor ki ben gider getiririm. Bektaş Top da diyor ki yok bu gider diyor ortalığı belki fesata verir. Ben gizli gider 1000 lirayı alır gelirim. O geliyor 15 dakikada gelecek. Ya köy diyor. Ama yerini değiştiriyorlar. 15 dakika gidiyor gelmiyor. Tarık Mehmet öyle diyorlar sen git. O gidiyor o da gelmiyor. Memo'ya diyorlar ki Mehmet Taş'a diyorlar sen git. Sakal, o sakallıymış. Hemen gidersem diyor getiririm. O da gidiyor gelmiyor. Sıra benim babama geliyor. Diyor Hasan'ı bırakın. Diyor bunu öldürün diyor. Bunun kardeşi ilk postada gitti. Te Elbistan mıntıkasına haber verdi diyor. Bunu öldürün de gidelim. O ölen işkiya bir tanesini öldürdük. O diyor ki yok. Fakir adamı niye öldüreceksiniz diyor. İki tane taş koltuğuna vurun burada yatsın. O zaman babamın sol kolunu kırıyorlar, oraya yatırıyorlar. Ata Sülo diyor ki beni ya öldürün ya bırakın. Diyorlar sen Topal Keyfo'nun oğlusun. Ataş Keyfo'nun ayağı kırılmış, Topal Keyfo diyorlar. Biz seni bırakmazdık. Orada da gidip aldı küçük Ahmet'i alıyorlar işte. Alıp götürüyorlar. Sonra sabah oldu. Ben işte 6 yaşlarındayım. Dediler ki işkalar babamın kolunu kırdı. Hepsini bıraktı. Silo ile şeyi götürdü. O zaman köylü hep boşandı. Karakol geldi. Gittiler. Senin dayın ilk defa şey görüyor. Kemo. Kamike Saydi. Bakıyor ki kuyan içerisinde diyor.
Amca.
Gelin diyor kuyan içerisinde.
Hopemine.
Ha.
Ha hopemine.
Seni Emin görüyor. Emin benim kayınbabamla geliyormuş. Kayınbabamla görüyor. Kemo ama çapık çağırıyor diyor. Gelin buradalar. Hayberi geri köye dönüyormuş. Sıcaklık basmış. Hayberiye Kemo çağırıyor. Gelin diyor işgaları bulduk diyor. Adamlar Sülü emiyle diyor Ahmet kuyan ortasında bağlı diyor. Bunlar gidip etrafını çeviriyor. Ataş Kefo diyor ki ola diyor. Para nedir para diyor. Ben geleyim bunlar bırakın diyor. 1000 madani altın ben size veririm diyor. Pisler diyor. Ne var 1000 altında diyor. Öyle aldatıp yaklaşıyor yanına diyor. Şunlar bırakın parası veririm. O bağladıkları adamları çözüyorlar. Cevat başları diyor ki onu bırakın diyor. Keyfo emi yanımızda diyor.
Sigara içiyorlar diyor, hani çıkar. Ya diyor, şimdi milletin arasında verirsem devlet beni idam eder diyor. Akşam bir yer söyle oraya geleyim diyor. Getirin parayı buraya. Burada gitme diyor, bir yer tarif et, oraya getireyim.
Pınarı değil mi? Kaşanlı'ya.
Öylelikle bu sefer köylü hücuma geçiyor. Ataş Kifu diyor ki ula pezevekler benim oğlumu tuttu, sizin ne işiniz var? Parayı veren benim, parayı verecek benim. Size ne diyor? Bunlar diyor ki mi gitme gitme, o da kaçıp kurtuluyor.
Der.
İşte orada altısını öldürdüler. İkisi gecede ayrılmış gitmiş. Kavaklı. Demiş biz komşuyuz, bana düşmez bunlar.
Kekole sare menadia keke bemerwa bemerohenge denani nani delo nani. Avarno venga avarno venge. Tau telunga avarno venga.